Evet arkadaşlar, geldik şimdi bağlı cümleye. Şimdi öncelikle arkadaşlar bağlı cümlede de birden fazla yüklem vardır. Ama bu sefer ne olacak? Sıralı cümleden farklı olarak bağlı cümlede yüklemler birbirlerine bağlaç ile bağlanacak değerli öğrencilerim. Şimdi sıralı cümlede ne vardı? İki tane cümle vardı. Bu iki cümle birbirlerinden arkadaşlar, bu arada iki cümle vardı. Yani iki tane yüklem vardı, öyle değil mi? Ve bu e, yüklemler birbirlerinden virgül veya noktalı virgülle arkadaşlar, virgül veya noktalı virgülle bu yüklemler birbirleri içerisinde bir yapı oluşturuyordu. Ama arkadaşlar bağlı cümlede e, işte bu noktalı virgül ve virgül yerine artık bağlaç geliyor. Yani temelde ikisi aynı şey arkadaşlar. Yani ikisinde de yine iki tane yüklem var. Ama bu sefer bağlı cümlede ne var? Bağlaç var. Yani yüklemler birbirlerine birden fazla yüklem, birbirine birden fazla cümle, birbirine bağlaç ile arkadaşlar bağlanıyor. Sizin için de çizmişim zaten. Evet, birden fazla yüklemin olduğu, yüklemlerin birbirlerine bağlaç ile bağlandığı cümle türüne bağlı cümle denir değerli öğrencilerim. Bağlı cümlelerde sıralı cümleler gibi bağımlı ve bağımsız olarak sınıflandırılabilir. Sıralı cümleden farkı yüklemlerin bağlaç ile birbirine bağlanmasıdır arkadaşlar. Yani bu bağlamda şunu görüyoruz arkadaşlar. Bağlı cümlede de yine birden fazla yüklem var ama bu sefer virgül veya noktalı virgül gibi bir yapı yok. Çünkü o sıralı cümlede vardı. Burada ne var arkadaşlar? Evet, birbirlerine bağlaç ile arkadaşlar bağlanma durumu var. Bu durumda tabii ki de bağlaçları çok iyi bilmelisiniz. Bağlı cümleyi oluşturan yapıyı bulmak bizim için önemlidir. Dediğim gibi bağlaçları iyi bilmelisiniz. Çünkü bunlar arkadaşlar e, bağlı cümlede bizim için önemlidir. Devam edelim. Şimdi burada neye bakacağız başka? Evet, sıralı cümlelerden farkı yüklemlerin bağlaç ile birbirlerine birbirine bağlanmasıdır e, demişiz. Şimdi arkadaşlar ilk örneğimizi yapalım. Gidiyorum fakat yarın döneceğim. Evet, burada bağlacımızı gördük. Şimdi iki tane yargımızın olması gerekiyor. Bu arada e, az örnek verilmesinin sebebi artık şimdi örneklere geçeceğiz ve örnekler üzerinden soru çözümü yapacağız arkadaşlar. Bu yüzden arkadaşlar örnekleri karışık vermenin daha doğru olduğunu düşündüm. Hepsini karıştıracağız örnekleri ve bu şekilde vereceğiz. Gidiyorum fakat yarın döneceğim. Evet, gidiyorum yüklem, döneceğim yüklem. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tane yargım var. Bağlaç Gördüğünüz gibi. Şimdi giden kim? Ben. Gidiyorum fakat yarın döneceğim. Dönen kim? Dönecek olan kim? Yine ben arkadaşlar. Bu bağlamda ne zaman döneceğim? Yarın zarf tümleci. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada ne var? Bağlı cümle var. Evet, görebiliyorsunuz. Bağlı cümlede değerli öğrencilerim bu şekilde aynı özne var. Yani arkadaşlar bir öge ortaklığından bahsedebiliriz. Burada bunu da söyleyelim. Bağlı cümle arkadaşlar bu şekildedir. Bağlı cümleyi de anladığınızı düşünüyorum değerli öğrencilerim. Şimdi gelin beraber karışık örnekler çözelim. Arkadaşlar artık örneklerimizi çözmeye geçebiliriz. Şimdi videoyu durdurmanızı istiyorum ve bu cümleleri yapısına göre incelemenizi istiyorum. Yapısına göre incelerken arkadaşlar basit mi, birleşik mi, sıralı mı, bağlı mı olduğuna bakacaksınız. Tabi birleşik cümlede arkadaşlar bildiğiniz gibi birleşik cümle yan cümleciğin durumuna göre dörde ayrılıyordu. Ee, bu bağlamda da farklı adlandırmalar vardı. İşte iç içe birleşik cümle mi, girişik birleşik cümle mi? Bunları da bana yine belirtmenizi istiyorum. Onun dışında arkadaşlar bunları düzgün bir şekilde defterinize not etmenizi istiyorum. Şimdi videoyu artık durdurabilirsiniz. Durdurduğunuzu düşünerek ben çözüyorum. Biraz hızlı çözeceğim arkadaşlar. Çünkü artık konuyu anladığınızı düşünüyorum. Ee, devam edelim. Ada halkının en önemli geçim kaynağı balıkçılıktı. Arkadaşlar burada yüklem balıkçılıktı. Öyle değil mi? Dikkat ederseniz burada bir fiilimsi yok. İki tane yüklem yok. Tek bir yargı var arkadaşlar. Ee, yan cümlecik e, de olmadığı için az önce de belirttiğimiz gibi bu bağlamda bu ne olur arkadaşlar? Evet, çok güzel arkadaşlar. Bu basit cümle olur değerli öğrencilerim. Şöyle yazabilirsiniz yanına. Çünkü arkadaşlar dediğim gibi burada değerli öğrencilerim ne var? Tek duygu ve tek düşünceyi anlatıyor. İçinde tek bir yargı var ki basit cümlelerde de tek yüklem bulunur arkadaşlar. Bu bağlamda bizim için önemlidir. Ha, e, not olarak da şunu söyleyebiliriz. Yüklemin türüne göre nedir arkadaşlar? Evet, isim cümlesi olarak alınır. Devam edelim. Demre'yi geçer geçmez doğanın ve iklimin değiştiğini görürsünüz. Arkadaşlar Demre'nin Demre'yi geçer geçmez doğanın ve iklimin değiştiğini görürsünüz. Burada arkadaşlar rmez fiilimsimiz var. Hemen görüldü arkadaşlar. Bu bağlamda arkadaşlar yüklemde görürsünüz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir yüklem ve yanında bir fiilimsi var. Yani bir yan cümlecik var. Bu bağlamda bu birleşik cümledir arkadaşlar. Birleşik cümlelerde yan cümleciği fiilimsi olana ne diyorduk? Girişik birleşik cümle diyorduk. Bu da girişik birleşik cümle. Devam edelim. Mendiliyle gözlerini kuruladı arkadaşlar. Yaşam öyküsünü kaldığı yerden anlatmaya başladı. Dikkat edelim, iki tane yüklemim var. Mendiliyle gözlerini kuruladı. Yaşam öyküsünü kaldığı yerden anlatmaya başladı arkadaşlar. Bu bağlamda burada mendiliyle gözlerini kuruladı, öyküsünü, yaşam öyküsünü kaldığı yerden anlatmaya başladı derken arkadaşlar dikkat edin, aynı zamanda virgülle de ayrılmış bir yapı görüyoruz. İki tane cümle ne yapmış arkadaşlar? Virgülle ayrılmış. E bu bağlamda bu ne olur? Çok güzel. İki tane yüklemim, yani birden fazla yüklemim ve aynı şekilde e, bunlar virgülle ayrılıyorsa ya da noktalı virgülle ayrılıyorsa bu ne oluyordu? Sıralı cümle oluyordu arkadaşlar. Şimdi dikkat edelim bakın. Mendiliyle gözlerini kuruladı. Kuruladı yüklem. Kurulayan kim? O. Yaşam öyküsünü kaldığı yerden anlatmaya başladı. Ee, başlayan kim? Yine o arkadaşlar. Bu bağlamda burada ne var? Öge ortaklığı var. Bu yüzden bu da nedir? Bağımlı, bağımlı, sıralı cümle olur arkadaşlar. Hayatın en güzel yanıdır mutluluk derler. Arkadaşlar derler yüklem. Ne derler? Daha doğrusu şöyle diyelim. Diyen kim? Onlar. Ne derler? Hayatın en güzel yanıdır mutluluk derler arkadaşlar. Bu bağlamda dikkat edin. Burada da yine iç içe birleşik cümle vardır. Çünkü doğrudan anlatım cümlesi kullanılmıştır. İç içe birleşik cümle. Neydi iç içe birleşik cümle değerli öğrencilerim? Doğrudan anlatımlı cümleler vardı ve yan cümleci genellikle nesne olurdu. Fakat özne ve dolaylı tümleç de olabilirdi diyoruz. Ha bu arada özne ile ilgili de örnek vermedim. Yani yan cümleci özne olanla ilgili. Mesela onun için de bir örnek vereyim.
Ölüm korkusu ölümden daha korkunçtur. Arkadaşlar burada ölüm korkusu ölümden daha korkunçtur. Çok doğru bir sözdür demiş mesela. Arkadaşlar burada mesela ben yükleme soruyorum. Çok doğru bir söz olan ne? Ölüm korkusu ölümden daha korkunçtur. Mesela arkadaşlar burada bu doğrudan anlatım cümlesi direkt özne oldu. E bu bağlamda da iç içe birleşik cümlede bakın yan cümleciği özne olan bir e, iç içe birleşik cümlede gördük arkadaşlar. Örneği tekrar ediyorum. İsterseniz defterinize yazıp inceleyebilirsiniz. Yan cümleciği özne çıkacaktır arkadaşlar. Ölüm korkusu ölümden daha korkunçtur. Çok doğru bir sözdür şeklindeki cümlede mesela arkadaşlar ne oluyor? Yan cümlecik arkadaşlar özne oluyor. Bu bağlamda devam ediyorum. Çocukluğumdan beri uzak ülkelere gitmeyi istiyorum. İstiyorum yüklem. Arkadaşlar dikkat ederseniz burada bir fiilimsi var, isim fiil var. Bu bağlamda bir isim fiil yani bir fiilimsi ve bir yüklem olduğu için bu ne olur arkadaşlar? Birleşik cümle olur. Fiilimsi yan cümlecik olduğu için de ne olur? Girişik birleşik cümle olur. Devam ediyorum. Sokağın başındaki iki katlı büyük evi onlar aldı. Aldı yüklem. Ama bunun dışında arkadaşlar bir fiilimsi göremiyorum. İki tane yüklemle ayrılmış. Yani iki tane yüklem yok. Bu yüklemler birbirlerinden virgül ya da noktalı virgülle ayrılmamış. Çünkü tek yüklem var. Ee, bağlaçla birbirinden ayrılmış yargılar göremiyorum. Ee, iç içe birleşik durum göremiyorum. Bununla beraber arkadaşlar e, hiçbir şekilde arkadaşlar e, genel manada bunları göremiyoruz diyebilirim arkadaşlar. E bu bağlamda da bu ne olur artık? Evet, çok güzel. Basit cümle olur. Evet, son örneklerimizi çözüp de dersimizi bitirelim. Akşama doğru anladım ki bu zor işler bize kalmış. Arkadaşlar çok güzel. Burada sizin de gördüğünüz gibi ne vardır? Kili, evet, kili birleşik cümle vardır değerli öğrencilerim. Evet, anladım yüklem. Ne demiştik? Ki ile birleşik cümlelerde genellikle temel cümle başta, yan cümlecik sonda bulunur arkadaşlar. Anlayan kim? Ben. Neyi anladım? Bu zor işlerin bize kaldığını yan cümlecikte arkadaşlar. Bu zor işler bize kalmış bölümü oluyor. Bunu düz hale getirebiliyoruz ve bu şekilde rahatça okuyabiliyoruz demiştik arkadaşlar. Burayı anladınız diye düşünüyorum. Adam görevliyi dinlemiyordu. Sürekli saatine bakıyordu.
Dinlemiyordu yüklem, saatine bakıyordu, sürekli saatine bakıyordu cümlesinde de bakıyordu arkadaşlar nedir? Yüklemdir. Şimdi burada iki tane yüklemim var ve bu iki yüklemim birbirinden virgülle ayrılmış. Gördüğünüz gibi bu yapıda ne olur arkadaşlar? Sıralı cümle olur. İki tane cümlem var. Peki bakalım ögelerinde bir ortaklık var mı herhangi bir ögesinde? Dinlemeyen kim? Adam. Bakan kim? Adam. Bu bağlamda arkadaşlar baktığımızda aslında öznelere ortak bir sıralı cümle görüyoruz. Yani nedir? Bağımlı sıralı cümle vardır değerli öğrencilerim. Bunu da bu şekilde söyleyebiliriz. Bu şekilde bakabiliriz. Genellikle de e, örneklerde e, aslında karma yapmaya çalıştık ama öznelere ortak çıkmış şansı. Ama siz bilin ki dolaylı tümleç de ortak olabilir, zarf tümleci de ortak olabilir. E, yani tümleçler de ortak olabilir. Bunu iyi bilin arkadaşlar. Devam edelim. Erkenden yola çıktık ama işe yine geç kaldık. Arkadaşlar yola çıkmak yüklem. İşe yine geç kaldık diğer cümlemiz. Burada geç kalmak arkadaşlar yine yüklem oluyor. Evet ve bir tane de ne var arkadaşlar? Bağlaç var ama bağlacı arkadaşlar gördüğünüz gibi bu bizim bağlacımız ve önemlidir. Bağlaç ne yapmış arkadaşlar? İki tane cümleyi birbirine bağlamış. Bu bağlamda bu ne olur arkadaşlar? Çok güzel bağlı cümle olur değerli öğrencilerim. Burayı da anlamış oldunuz. Evet, ortak olan öge ortaklığı burada da mevcut arkadaşlar. Ee, yine burada özne ortak diyebiliriz. Para biriktirirsen dünya turuna çıkabilirsin. Arkadaşlar burada yüklememiz çıkabilirsin. Ama aynı zamanda dikkat ederseniz zarf tümleci olan arkadaşlar yan cümleciğin zarf tümleci olduğu bir şartlı bileşik cümle var. Çünkü S S mevcut. E bu bağlamda da arkadaşlar burada da ne vardır? Evet, çok güzel. Şartlı birleşik cümle vardır değerli öğrencilerim. Bunu da burada görebiliriz. Neydi şartlı bileşik cümle arkadaşlar? Şartlı bileşik cümlelerde yan cümleciğin yük, aynı zamanda arkadaşlar yan cümleciğin yükleminde, yani daha doğrusu yan cümleciğin kendisinde S S vardı arkadaşlar. Kolay bir birleşik cümle e, yapısıdır arkadaşlar. Devam edelim. İşleri yetiştiremeyince ona yardım etti.
Arkadaşlar burada doğal olarak yardım etmek yüklem ve onun dışında bir yüklem ve aynı zamanda yan cümlecik ınca ince gördüğünüz gibi. Bu bağlamda bu ne olacak değerli öğrencilerim? Bir fiilimsiyle oluştuğu için evet girişik birleşik cümle olacak. Arkadaşlar şartlı birleşik cümlelerde onu tekrar söyleyelim. Sase şart kipi bulunur. Bu bağlamda da şartlı birleşik cümlenin ayırıcı özelliği budur. Bunu söyleyelim arkadaşlar. Ee, işleri yetiştiremeyince ona yardım etti. Burada girişik birleşik cümle vardır. Çünkü fiilimsi ınca ince vardır. Yani yan cümlecik bir fiilimsi ve bununla beraber bir yüklem kullanılmıştır arkadaşlar. Evet, artık yapısına göre cümleleri bitirdik. Siz de yapısına göre cümlelerden bol bol test çözebilirsiniz. Diğer dersimizde arkadaşlar sizinle e, işlemediğimiz diğer konulara e, azar azar değineceğiz. Ben açıkçası diğer konularda çok zorlandığınızı düşünmüyorum. Onlara biraz daha kısa bir şekilde değineceğim. Ardından da artık son konumuz olan anlatım bozukluğuna geçeceğim. Telafi derslerimiz dediğim gibi çekildi. Fiilimsiler dersini arkadaşlar e, yayınlayacağız arkadaşlar. En kısa sürede yayınlayacağız. Bununla beraber yine fiiller telafi dersi çekildi. Bu konuda bir korkunuz olmasın. Bu dersler arkadaşlar e, program dahilinde hepsi yayınlanacak. Şimdilik arkadaşlar e, dersimizi bu şekilde bitiriyoruz. Sağlıklı kalın, mutlu kalın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.